Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fenerbahçe Olympiakos maçı çeyrek final ikinci maçını izleyip tepki vereceğiz. Umarım Fenerbahçe kazanır ve tur atlarız. Umarım takımımız bizi, şanlı takımımız bizi, şerefli takımımız bizi gururlandırır. Güveniyoruz. Bu arada kadromuz da var ya arkadaşlar. Muazzam yani. Prime Fenerbahçe kadrosu. Bakalım neler olacak. İrfan vur! Gol be! Gol! İrfan! İrfan Szymański'nin pasında İrfan. İşte bu aslanım benim be. Koçum benim. Bir atakta fişi çektik. on birinci dakika. Sol ayak abi, sol ayak bir kere ya. Ama Szymański de çok güzel bıraktı. Orada Tadiç de çok iyi bıraktı. Güzel paslaşarak geldik. Aferin lan Szymański. Çok iyi yere vurmuş. İyi ki de terse vurmamış. Bu tarafa vurmuş. Kaleci beklemiyormuş harbi. Çok güzel gol. Abi var ya, Prime Fenerbahçe işte ya. Ya şu kadro abi, şu kadro ya. Bir sakatlıktan dolayı şey yapamadık ki. Fred'in pasa bak. Vur Tadiç. Lan niye vurmadın Tadiç? Lan niye vurmadın orada ya? Fred'den bir pas var ya araya. İnanılmaz abi. Niye vurmuyorsun be Tadiç? Dzeko'yu attırmaya çalıştı.
Asist yapmak her zaman daha büyük keyifli ama acaba kaleye mi vursaydın?
Vur. Ya hiçbir şey yok hakem be. Hah, yattı yere ya, yattı yere. Mis gibi top kaptı Szymański ya.
Açtım diyor. İlk yarıda her şey
İlk yarı bitti arkadaşlar. bir sıfır Fenerbahçe önde. Umarım ikinci yarı iki üç tane daha gol atarsak muazzam olur. Kötü de oynamıyoruz ama çok pas hatası yaptık. Bakalım ikinci yarı nasıl olacak, görüşürüz. İkinci yarı başladı. İnşallah Allah'ın izniyle bu turu geçeriz arkadaşlar. Hadi bakalım, vurduğumuz gol yediğimiz offside olsun. Osayi tek başına Messi'miz çevirdi, nasıl atamadınız onu lan? Aa, Osayi vallahi Messi geç kaçtı adamın içine de.
geldi. Tüm savunmayı geçti Osayi.
Aa, burada hiçbir şey yok, nasıl yere atıyorlar kendileri, bir de kalkmıyorlar ya. Ulan Fenerbahçe'ye karşı kim denk gelirse gelsin futbol maçlarında yenemeyince böyle işlere başvuruyorlar ya. Yerden kalkmıyorlar, hayret edici. Niye Fred çıkıyor ya?
Sahada kalmayı o kadar çok istiyor ki. Zayt'sa bıraktı yerini.
Abi çıkan oyuncu Fred, giren oyuncu Zayt.
Hemen gitti İsmail'in yanına.
İrfan çıkıyor bir de. Cengiz giriyor. King, King Tadic yapar bir de herhalde.
İki hamle geldi.
Bundan sonrası ya artık azap olur. Hiç bilmiyorum. Fred çıktı abi.
on birinci dakikada
İrfan da çıktı. İyi, o da iyiydi. Günün iyilerinden. Golü attı.
İsmail yükseldi, vurdu.
Vallahi İsmail hocam bilmiyorum neler yapmaya çalışıyorsun da hadi bakalım.
İsmail.
Fred topla oynamayı seviyor. Topa gidiyor. Zayt kaçıyor abi. Adamların arasına giriyor.
Kadıköy'de
Top isteyeceksin. Vallahi çok sıkıntı. İşte şu kontraları yemememiz lazım. Çok tehlikeli ya.
Masuras. Zayt'le Djiku orada. Masuras.
Bitirecek ya. Üf, bitirdi ya. Of.
Sonucu bir sıfır.
Üf, uzatmalara gitti arkadaşlar. Bakalım uzatmalarda ne olacak. Uzatmalar da başladı. Ya abi penaltılar yüzde elli yüzde elli için kim kazanacağı belli olmaz. Atıp bitirmemiz lazımdı. Atamadık. bir sıfır bitti. Bakalım ne olacak ya. Oo, yok. Zayt'sa bakar mısın ya? El işaretiyle arkadaşını gösteriyor. Hiç kaçayım, aralara gideyim, bir pas alayım, top alayım yok.
Osayi geriye döndü Becao.
Ya abi bir şey demeyeceğim ya. Çizgiden toplar çıkıyor. Yemin ediyorum var ya.
Djiku'dan Hayat.
İsmail Kartal'ın eseri yani. Fred'i çıkarma abi. Penaltılara giderse kalp kalp dayanmaz bu maça ya. Yemezsek tabii penaltılara kadar İsmail hocamızın değişikliklerinden ötürü. Takım yüzde altmış düştü ya. Bir, bir iki değişiklikle takım bu kadar mı değişir ya? Ya Zayt senin ben. Ya bu.
Djiku. Djiku.
Zayt'sa bak ya. Ya kafayı yedirtecek şu Zayt bana ya.
Bomboştu arkada Masuras.
Ya Rabbil Alemin. Ya Rabbil Alemin.
Djiku girdi araya. Bir dakikalık ilave süre.
İlk uzatma bitti. Yani vallahi o kadar çok şey söyleyeceğim ki şimdi. İkinci uzatmada görüşürüz. Uzatmanın da ikinci yarısı başladı. Artık son on beş dakika, penaltılara giderse şans. Ne olur bilinmez. Ama İsmail hocamız yaptığı değişikliklerle takımı çok düşürdü. Benim gözlemlerim bu. Krunic girmiş lan.
Masuras'ın
Krunic kimin yerine girdi?
Djiku geriye.
Evlere şenlik orta saha o zaman.
İsmail'den
İsmail oyunda o zaman Szymański mi çıktı?
İsmail Yüksek.
Ya vallahi sabrımız deneniyor, sınanıyoruz. Hadi bakalım.
Zayt. Alamadı Mia Zayt. Bastı şimdi.
Alamaz tabi. Hayatında kaç kere öyle bir pas alabilmiş ki Zayt. <laughs> Ya Zayt ağır geldi top kayıp.
Pasını veremedi Zayt.
Zayt senin ben ya. Şunu izletiyor bize ya. Şunu izletiyor. Dökülüyor orta saha. Patır patır sahaya bırakıyorlar. Bizim orta saha Onunu Tadic. Lan çok iyi pozisyondu ya. Zor pozisyonda çok iyi vurdu. Az daha atıyorduk.
Tadic'in ayağına.
Lan sağ ayakla vurmuş ya.
Direkt dibinden dışarıya. Dušan Tadic.
Bu adam sol sağ ayakla vurmuş. Lan bir sol ters de denk geliverse. Ya bu Zayt ya her yerde top kaptırıyor ya. Her yerde kaptırıyor. Hala nasıl on bir? Ya on bir diyorum. Hala nasıl oyuna giriyor? Zayt'ın bir tane bizim bize attığı pas yok. Hepsini rakibe verdi. Ya taça attı, ya adamları attı. Muazzam bir oyuncu ya. Muazzam bir oyuncu. Aha sarısı vardı evet. Kırmızı kartla ama dakika bitti ki. on kişi kaldılar da artı
İkinci sarıyı gördü Entoy.
ikinci sarıdan attı. Entoi'yi. Lan şunu doksanda falan görmediler ya da seksende. Bitirdi ya, bitirdi ya. Lan uza öyle bir ton sakatlık oldu, bir şey oldu. Maç penaltılarda. Vallahi şans artık bundan sonrası. Penaltılar başlıyor. Abi şans mı artık ne diyeyim bilmiyorum ne olacak hiç belli değil. Livakovic inşallah kurtarır böyle iki üç tane de. Milli takımda yapmışlığı var penaltılarda biliyorsunuz. Burada da inşallah çıkarır. Gerçi çıkarsa da Zaş'la Krunić'e hiç güvenmiyorum. Penaltılarına da güvenmiyorum. Tadiç de bazen sıkıntılı atıyor. İlk penaltı onlardan, kurtar Liva. Attı ya, attı ya, attı. Hadi Tadiç, Tadiç geliyor. Çıkardı. Kaleci çıkardı ya. Vallahi kaleci çıkardı. Tadiç. Dedim abi penaltılara gitti bitti diye. Hadi Liva ya. Çok zor da. Vurma dışarı vur lan. Livakovic. Livakovic çıkardı. Aslanım benim. <coughs> Öleceğim vallahi öleceğim. Kaçacak gibi hissediyorum ya. Attı lan, kaleci tuttu da çıkaramadı. Oh. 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 Hadi lan Liva. Bir tane çıkar gerisini ye. Bizimkiler de atsın tabi. Geri kalan penaltıları. Geliyor. Attı. Abi içimde var ya çok böyle hissiyat diyor ki yani zaten penaltıları kazanamayacağız diyor içimdeki his de. Kaçacak gibi geliyor ya.
Haydi Cengiz.
Hadi lan.
Cengiz.
Cengiz geldi. Cengiz.
Atamadı.
Kaçırıyor.
Kaçırdı ya, kaçırdı ya. Kalecinin üzerine ya. Abi bunlar nasıl penaltı atıyor ya? Ben daha iyi kullanırım ya. Sokaktan on tane genç çevirsek vallahi daha iyi penaltı kullanır. Ya çatala doğru vur ya çok köşeye vur. Ortaya vur en kötü ya.
Bakıyoruz. Haydi Livi.
Gitti ya gitti. İki tane penaltı kaçırırsan Livakovic ne yapsın sana da? Bir tane çıkarmış adam zaten.
Livakovic. Livakovic haydi. Masuras çok sert vurdu.
Bak penaltı böyle kullanılır. Masuras gibi.
Top ağlarımızda. Djiku geldi. Djiku. Djiku gol.
Djiku attı lan. Utanın ya. İlerideki oynayan oyuncular utanın. Defans oyuncusu geldi attı penaltıyı. Şimdi Livakovic de iş. Hadi lan Liva. Bir ata kurtaramayacak gibi hissediyorum da. Abi zaten hissiyatlarım yanılmıyor ya. Geliyor.
Rodinei geldi. Livakovic! Livakovic!
Gol mü?
Livakovic!
Oha çıkardı lan.
Livakovic!
Direkten dön. Nasıl oldu o top?
Livakovic! Harikasın harika!
Oo çıkardı lan. Livakovic. O ben direkten içeri sekti sandım.
Artık atın şu penaltıları.
Harbiden atın artık şunu ya. Adam iki tane çıkar. Daha ne yapacak? Küfür edeceğim şimdi. Tadic'in ayağına da ona da buna da. Nasıl çıkarmış ya?
Olduğu gibi.
Oy oy muazzam çıkarmış lan. Abi içeri sekti sandım ben. Tam çizginin oraya sekmiş bak.
Kalbimiz dayanmıyor artık.
Harbiden top, topun tamamı geçmemiş. Uf.
Bonucci geldi.
Bonucci sen at bari. İtalya ora bura yani. Milli takımlar cart curt. O kadar kariyerlisin. Kardeşim at şu penaltıyı da. Livakovic daha ne yapsın adam? Bonucci geldi.
Bonucci de kaçırdı.
Kaleci çıkardı. Abi hep aynı köşeye vurdular. Hep aynı yerden çıkardı ya.
Tzolakis üçüncü kurtarışını yaptı.
üç penaltı kurtardı. üç.
Ve bitti.
Bitti mi?
Çok yazık oldu.
Elendik.
Olympiakos yarı finale yükseliyor.
Elendik. Penaltı kaçırdık. Elendik. Hocanın değişiklikleriyle Fred oyundan aldı. Cart curt. Tebrik ediyorum. Buradan hocayı tebrik ediyorum. Elendik.